Ee, Osman Selçuk, e, emties Bağlantı Elemanları Konya'dan geliyoruz. Ee, biz iki bin dört yılında kurulduk. iki bin dört yılından beri bağlantı elemanları sektöründeyiz. Ee, kırk dört tane falan çalışanımız var. Ayda altı yüz ton, yedi yüz ton arası üretim yapıyoruz. Bunun iki yüz tonu sıcak dövme cıvata, geri kalan kısmı, e, gijon dediğimiz bir metrelik ve iki metrelik, üç metrelik o ürünlerden onları üretiyoruz. U-boltlar var. Genelde bağlantı elemanları ama hep yurt içi. İşte bu fuarın şeyine yurt dışını artık düşünmeye başladık. Çünkü geçen sene katılamadık, bu sene katıldık. Ama çok hoşumuza gitti. İnşallah, e, artık yurt dışını falan da düşünmeye başladık. Yani fuar çok hoş, çok güzel. Fuara katılım amacımız, e, müşteri portföyümüzde bir sıkıntımız yoktu ama, e, buraya geldiğimiz zaman müşteri portföyü çok daha değişik oldu. Yani yurt dışından gelenler çok var. Onların mesela çok güzel oldu. Yeni yeni insanlar tanıdık. Yani bağlantı elemanları fuarı geçen sene bir, bu sene iki. Biz geçen sene katılmadık. Bu sene katıldık ama çok memnunuz.